Thebulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Napolyon üçgenini tamamlayacağız. Şimdi bu videomuzda bir A B C üçgenimiz vardı. Daha önce gösterdik ki bir A B C üçgeninin e, kenarları üzerine eşkenar üçgenler bu şekilde inşa edilirse bu B ile Q'nun, A ile P'nin, C ile R'nin e, tek bir noktada kesiştiğini ve bunların eşit olduğunu göstermiştik diğer iki videomuzda. Şimdi burada göstereceğiz ki A R B üçgeninin çevrel çemberi ve A Q C'nin çevrel çemberi, B P C'nin çevrel çemberi. Yani eş, e, üçgenin e, kenarlarına inşa edilen e, üçgenlerin çevrel çemberlerinin merkezleri bunlar. K L M. Bu üç noktayı birleştirdiğimiz zaman meydana bir eşkenar üçgenin geldiğini göstereceğiz. Yani bu e, çevrel çemberlerin merkezi olan noktaların bir eşkenar üçgen meydana getirdiğini göstereceğiz. Evet, buna da Napolyon üçgeni diyeceğiz. M L K üçgenine, daha doğrusu K L M üçgenine. Evet, burada bu K L M üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu kendiniz ispat etmek için videoyu durdurabilirsiniz. Bundan sonraki kısmını beraber yapmaya çalışacağız. Peki. Şimdi başlayalım. A noktasıyla M noktasını birleştiriyorum. Şimdi bu A R B bir eşkenar üçgen. Bu çevrel çemberin merkezi aynı zamanda ağırlık merkezi, aynı zamanda yükseklerin kesim merkezi. Bunu uzatırsak şöyle, şu mesafeye kök üç x dersem şurası iki kök üç x, hani ikiye bir olduğundan. Peki burası üç kök x, burası da dik olduğundan burası üç x olur. otuz derece olduğu için burası, burası otuz derece. Burası da ee, bakalım. Evet, pardon. A ile de L'yi birleştirelim şimdi. Bu da aynı şekilde böyle gidecek. Burası da otuz, burası da otuz oldu. Peki. Şimdi M ile L'yi birleştirelim. Evet, M ile L'yi birleştiriyorum. M ile L'yi birleştirdim. Şimdi aynı şekilde şuraya kök üç y dersem burası iki kök üç y oldu. Peki burası otuzun karşısında üç x varsa bu A, A B altı x oldu. Aynı şekilde burası üç y, A Q da altı y oldu. Şimdi A B Q üçgenine bakalım. A B altı x, A Q altı y ve aradaki açı, aradaki açı altmış artı A. Bir de A M L'ye bakalım. A M iki kök üç x, iki kök üç x, A L iki kök üç y. Aradaki, aradaki şu açı da otuz, otuz, altmış artı A. Yani A M L ile A B Q, bir daha söylüyorum. A M L üçgeni ile A B Q üçgeni e, kenar açı kenardan benzer üçgenler. Benzerlik de iki kök üçe altıdan kök üç katı. Yani A B Q üçgeni A M L üçgeninin kök üç katı. Ha, eğer o zaman o zaman biz geri kalan şöyle yazalım isterseniz. A M L A M L üçgeni benzerdir A B Q'ya. A B Q üçgenine. M L ile e, B Q. M L ile B Q burada karşılıklı kenarlar. Kök üç katı birbirine. Yani ben eğer B Q'yu daha önce konuşmuştuk. Buraya altı Z dersem B Q'ya, burası bunun, bunun kök üçe bölürsek ne olur? iki kök üç Z olur. Peki. Peki. Şimdi bu, burayı hallettik. Şimdi başka, yönümüzü başka bir tarafa çevirelim. M, e, M ile B'yi birleştiriyorum ve B ile K'yı birleştiriyorum. Daha sonra da M ile K'yı birleştiriyorum. Peki aynı şekilde e, buranın iki kök üç x olduğunu biliyorum. Buna da başka bir şey söyleyelim. iki kök üç M diyelim. Ee, peki. O zaman burada yine yine e, K B M üçgenine bakalım. K B M üçgeni. Bir de P A B üçgenine bakalım. Şimdi P A B üçgeninde P A B üçgeninde P A B'de şu açı A açısı, burası da altmış. Burası altmış artı A. Peki M B K'ya bakalım. Burası otuzdu. Burası da otuz. Burası da A. altmış artı A. O zaman e, o zaman A A B P üçgeni A B P üçgeni benzerdir. Benzerdir. A B P üçgeni benzerdir. M B M B K'ya. M B K üçgeni diyebiliriz. Biraz şekil karışık ama. Peki buradan buradan A P'ye karşılık A P'ye karşılık M K'nın geldiğini görebilirsiniz. Peki benzerliğe bakalım. iki kök üç x, iki kök üç m, altı x, buna da burası da ne olacak? Ee, zaten bir şeyi biliyoruz. Bu daha önce bu B Q'nun, R C'nin ve A P'nin eşit olduğunu biliyoruz. Yani biz burayı az önce altı Z seçtik. Burası da altı Z.
Ee, evet. Peki iki kök üç x, iki kök üç m ve burası altı x, burası da altı m. Yani benzerlik yine bu sayı, bu sayı bunun kök üç katı. O zaman, o zaman, o zaman kök üç katı ise burası altı z ise yani A P, A P altı z olursa altı z dedik. A P'ye karşılık gelen M K iki kök üç z olur. Yani burası da iki kök üç z oldu. Tıpkı, tıpkı kim gibi? M L gibi. Burayı iki kök üç z bulmuştuk. Bu da aynısından çıktı. Yani M L ile M K'nın aynı olduğunu bulduk. Bunun aynısı devam ettirilerek aynı mantıktan, yani şu diğer şeyi kullanılarak biz neyi kullandık? Bunu kullandık, bunu kullandık. R C kullanılarak daha sonra e, şöyle birleştirirseniz, burada yaptıklarımızı bu L K için yaparsanız, bu L K'nın da altı Z, e, pardon iki kök üç Z olduğunu bulursun. Tabi burada X, Y, Z herhangi reel sayı, o yüzden sorun yok. Dolayısıyla biz ispat ettik ki M L, M K ve L K iki kök üç Z. Tabi bu, burada Z herhangi bir reel sayı. Göstermiş olduk ki M L K bir eşkenar üçgendir. Yani işte e, bu üçgene biz Napolyon üçgeni diyoruz. Evet, burada ispatımız bitiyor. Bizi takip etmeye devam edin.